Yozgat İl Milli Eğitim Müdürü İsmail Altınkaynak, 2024 yılı eğitim öğretim dönemine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Yozgat Çamlık Gazetesi'ne özel açıklamalarda bulunan Altınkaynak, Yozgat'a modern ve kaliteli eğitim hizmeti sunma gayretinde olduklarını belirtti. Bakanlığın projelerinin Yozgat'ta başarıyla hayata geçirildiğini vurgulayan Altınkaynak, yerel düzeyde de önemli çalışmalar gerçekleştirdiklerini dile getirdi.
Merhaba Çamlık TV izleyici. Yeni yıla sayılı günler kala Yozgat'ta 2024'te eğitim ve öğretimdeki son faaliyetleri müdürümüz İsmail Bey'den alacağız. Merhabalar müdürüm.
Merhabalar, hoş geldiniz.
2024'te eğitim öğretim nasıldı Yozgat'ta?
Evet, bana bu fırsatı verdiğiniz için öncelikle size çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bizim yaptığımız bütün faaliyetlerin duyurulmasında basın olarak bize yer verdiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. İltifat, marifet iltifata tabiymiş. Bunların duyurulması bizim için de çok önem arz ediyor. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Yozgat'a geldiğimizden beri öncelikle bize güvenen yöneticilerimize, başta Cumhurbaşkanımız, Milli Eğitim Bakanımız ve Sayın Valimiz olmak üzere hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizler de onlara layık olmak için Yozgat'a hizmet etmeye gayret ediyoruz. Yaptığımız faaliyetlerden size kısaca bahsetmek isterim. Bizim bir bakanlığımızın devam eden projeleri, bir de bizim yerelde başlattığımız projeler var. Bu projelerle Yozgat'taki bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve halkımıza hizmet etmeye gayret ediyoruz. Biliyorsunuz bu yıl başında Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle eğitim öğretime başladık. Ana sınıfı, 1. sınıf, 5. sınıf ve 9. sınıflarda. Öncelikle bunların eğitimini eğitici dediğimiz öğretmen arkadaşlarımız aldı. Daha sonra bu sınıflara, az önce saydığım sınıflara girecek öğretmen arkadaşlarımızın eğitimlerini tamamladık. Onlara uygun kitaplarımız bakanlığımız tarafından geldi. Okullarımıza dağıttık ve okullar açıldığında da bütün öğretmenlerimiz bu eğitimi alarak eğitim öğretim faaliyetlerine başladılar. Biz de bunların yaygınlaştırılması amacıyla hem okullarımızda, öğretmenlerimizle, yöneticilerimizle ve velilerimizle toplantılar yaparak Türkiye Yüzyılı Maarif modelini anlatmaya çalıştık. Bütün bu süreç çok şükür sağlıklı bir şekilde devam etti. Hala da devam ediyor. Bazı konularda işte öğretmenlerimizin geri dönütlerini alıyoruz. Onları da bakanlığımıza iletiyoruz. İnteraktif bir program. 4 yıl boyunca güncellenecek. Aksayan yönlerini de bakanlığımıza hem öğretmenlerimiz hem bizim tarafımızdan iletiliyor. İnşallah güzel bir model ortaya koyduk. Bu modeli de Yozgat'ta en iyi şekilde uygulaması için gerekli çalışmaları da yapıyoruz.
Bir de Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli ile birlikte yeni bir yenilik olarak diyeyim, mesleki ve teknik eğitim politika belgesi Cumhurbaşkanımız tarafından imzalandı. Her öğrencimizin bir mesleği olmalı mottosuyla hareket ediyoruz. Öğrencilerimizi de mesleklere yönlendirmeye gayret ediyoruz. Diğer bir bu Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli'nin önemli etkenlerinden birisi de ailenin eğitime etkin katılımı. Bunu da işte siz, inşallah sizlerin aracılığıyla da önümüzdeki günlerde yeni bir çalışmayla duyuracağız. Milli Eğitim Bakanlığımızın çekmiş olduğu 27 bölümlük Veli Vizyon adıyla Ailem dizisini ortaya koydu. Biz her ne kadar tanıtımını yapsak da, okullarımızda duyurusunu yapsak da sizlerin aracılığıyla bunları yayınlamak, tekrar bir gündemimize almak hem velilerimiz hem bizim için büyük önem arz ediyor. Velilerimizin de eğitime etkin katılımını sağlamaya çalışıyoruz. Bunu yaptığımız okul aile birliği toplantıları ve veli toplantılarında da gündeme getiriyoruz. Eğitim öğretim yılı başında başladığımız şey buydu. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Yine bakanlığımız tarafından yürütülen Avrupa Birliği projelerimiz var. Erasmus projelerimiz. Bu daha önce de vardı. Hali hazırda da devam eden projelerimiz. Öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz yurt dışına gidiyor. Burada oradaki eğitimle bizdeki eğitimi kıyaslama imkanı buluyor. Orada öğrencilere sunulanlarla bizde sunulan imkanları değerlendiriyoruz. Bu yıl yeni yaptığımız bir çalışmada inşallah öğrencilerimizin gözlemlerini ve öğretmenlerimizin gözlemlerini yazılı hale getireceğiz. Orada gördüklerini öğretmen arkadaşlarımız öğretmenlerle paylaşıyor, öğrencilerimiz de arkadaşlarıyla paylaşıyor. Ama biz kalıcı bir eser ortaya koymak için onların bu gözlemlerini de yazılı hale getirmeyi planlıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Yine yaptığımız TÜBİTAK projeleri var. Teknofest projelerimiz var. Arkadaşlarımız bunlarla ilgili de yoğun çalışmalar yapılıyor. Öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz bu projelere de aktif bir şekilde katılıyorlar. Yine geçen yıl yaptığımız yerel çalışmalardan birisi de Ulusal Çocuk Kongresi'ydi. Sizin de malumunuz 27 ilden katılımcıların, öğretmen ve öğrencilerin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz bir kongre oldu. Bu da çok güzel bir çalışma oldu. Hem Yozgat'ın tanıtımına hem de öğrencilerimizin kendilerini ifade etmelerine imkan sunan bir çalışmaydı. Ben orada çok Farklı illerden gelen öğretmen arkadaşlarımızla da sohbet etme imkanı bulduk. İlk defa Yozgat'ı gören öğretmenlerimiz, ilk defa Yozgat'ı gören öğrenci ve velilerimiz de vardı. Yani bu yaptığımız çalışmalar aynı zamanda Yozgat'ın tanıtımına da destek oluyor. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yine teknoloji destekli eğitim çalışmaları yürütülüyor. İşte daha önce başlamış Kodluyoruz projemiz vardı. O çalışmamız devam ediyor. Yine STEM projelerimiz devam ediyor. Bununla ilgili yaptığımız atölye çalışmaları, seminerler, çalıştaylar sayesinde öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi geleceğe hazırlamaya devam ediyoruz. Yine kaliteyi artırmak amacıyla öğretmenlerimizin katıldığı, öğrencilerimizle birlikte katıldığı e-twinning projeleri var. Bilmiyorum takip edebildiniz mi ama bunda bir öğretmenimiz Türkiye birincisi oldu. Ben öğretmenimizi gayretinden dolayı burada da kutladım. Tekrar sizin aracılığınızla da kutluyorum. Bunlar şehrimiz ve eğitim camiamız adına çok önemli gelişmeler, önemsediğimiz çalışmalar. Yine bizim Yozgat genelinde yerel çalışmalar anlamında başlattığımız projeler var. Valimizin talimatı ile yaptığımız veli ziyaretlerimiz var. Sizin de malumunuz. Velilerimizin bizi kabul eden öğretmenlerimiz, sınıf öğretmenlerimiz velilerimizi arıyor. Kabul eden velilerimizi evlerinde ziyaret ediyoruz. Öğrencimizi doğal ortamlarında gözlüyoruz. Çalışma imkanlarını, işte çalışma düzenlerini, yapabileceğimiz velilerimiz için bir şey varsa, öğrencimiz bir şey varsa onları da yerlerinde görmüş oluyoruz. Bizi evinde gören öğrencimiz ve velimizin bize bakış açısı, bizim onlara bakış açımız çok farklı oluyor. Aramızda bir gönül köprüsü kurmuş oluyoruz. Valimizin talimatlarıyla başlattığımız bir projede buydu. Yine Yozgat genelinde yerelde başlattığımız projelerimizden bazıları da işte geçen yıl yaptığımız liseler arası tiyatro festivali vardı. Senenin sonunda yapmıştık. İşte her hafta bir tiyatro şeklinde ama bunu bu yıl biraz daha genele yaydık. İkinci dönemden başlayarak bir hazırlık sürecimiz olduğu için okullar başlayınca başlamadık. İkinci dönemden başlayarak yıl boyunca devam edecek liseler arası tiyatro festivalimiz. İnşallah bu devam edecek. Yine bizim geçen yıl yapmış olduğumuz ilkokullar arası futbol turnuvamız vardı. Öğrencilerimiz arasında çok büyük ilgi gördü. Yine onu devam ettireceğiz. Halk oyunları gösterilerimiz vardı. Yine Vali Bey'in talimatıyla yaptığımız. İnşallah onlara da devam edeceğiz arkadaşlar. Bunlar öğrencilerimizin çok yönlü gelişmelerini sağlıyor. Biz Öğrencilerimizi sadece bir üst öğrenime değil, hayata hazırlamaya gayret ediyoruz. Hayatın içinde ne varsa okullarda da bu olsun diye uğraşıyoruz. İşte bilim, sanat, kültürel faaliyetler, gezilerimiz vesaire, bunlarla birlikte öğrencilerimizi hayata hazırlamaya gayret ediyoruz. Yine bizim yerelde yaptığımız projelerden birisi de Nefes projesi. Türkiye Yüzyılında Yozgat için yeni bir nefes projesiyle. Burada yaptığımız çalışmalar telif eseri 32 tane öğretmenimiz var. Eseri yayınlanmış 32 öğretmenimiz var. Bunları bir kitapçık haline getirdik. Öğretmen arkadaşlarımızla bir araya geldik. Hem öğretmen arkadaşlarımızın birbirini tanımalarına vesile olsun istedik. Yine bu proje kapsamında telif eseri sahibi öğretmenlerimizle öğrencilerimizi buluşturduk. Yozgat bu anlamda çok bereketli bir şehir. Çok fazla şairi, sanatçısı, yazarı olan bir il. Hani eğitimde bir ilke vardır. Yakından uzağa ilkemiz. Yozgatlı yazarlarımızın, Yozgatlı şairlerimizin de öğrencilerimizle buluşması için öğretmen olmayan diğer yazarlarımızın da öğrencilerimizle buluşturmaya gayret ediyoruz. Okullarımızda çalışmalar yapıyoruz. En son geçen hafta Yozgat Lisemizin öğrencileri Yozgatlı şairlerin şiirlerini öğrencilerimizin seslerinden dinledik. Güzel bir çalışma oldu. Bu kültürel faaliyetlere de önem veriyoruz. Yine inşallah gelecekte öğrencilerimiz arasında hikaye yarışması, şiir yarışması, bunlara devam ettireceğiz. Bunlar bizim yerelde yaptığımız projeler. Bir de dilimizin zenginlikleri diye de bakanlığımızın yaptığı bir proje var. Bu da yine öğrencilerimizin hem edebi hem de kültürel, sanatsal anlamda gelişmelerini sağlayan çalışmalar. Bunları da zaten bakanlığımızın talimatları doğrultusunda onları da yürütüyoruz. Hep birlikte Yozgat'a hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Peki buradan öğrencilere ve velilere mesajınız ne olur? Hem yeni yıl için hem de eğitim için.
Ben öncelikle bütün öğrencilerimize, velilerimize, öğretmenlerimize, yöneticilerimize ve tüm Yozgat halkımıza sağlıklı, mutlu, huzurlu yeni yıllar diliyorum. Velilerimizden ve halkımızdan beklentimiz, bütün yaptığımız çalışmalar Yozgat'ımız için, öğrencilerimiz için ve geleceğimiz için bize destek olsunlar istiyorum. Size de çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.